Ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla. Bugün size Şems'in söylediği söylenilen Elif Şafak'ın Aşk kitabında geçen kırk kuralından biri olan benim en çok sevdiğim şu sözü paylaşıp üzerine birkaç kelam etmek istiyorum. Söz şöyle. Hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bırak, hayat sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmadığını? Benim gibi kaygılı, benim gibi hayatı sürekli hesaplamaya çalışan biri için muazzam bir söz. Planlar yapıp, yarına dair şöyle şöyle yapacağım deyip, on senelik, yirmi senelik hesaplar yaptıktan sonra tereddütlere düşüp, kıt aklımla yaptığım hesapların olmamasından acı çekip, bu sözle karşılaşınca beynimden vurulmuşa dönmüştüm. Hani diyor ya, hayat sana rağmen değil seninle birlikte aksın. Ben hesaplar yaparken hayatın yaptığı hesapları ıskalıyordum. Ve benim istediğim gibi olursa, kontrol edebilirsem, kontrolüm altında olursa en güzel olur diye düşünüyordum. Lakin hayatın sunduğu güzellikleri ıskalıyordum. İşte hayatımın altı üstüne gelir diye korkuyordum. Şems'in de dediği gibi, nereden biliyorsun hayatının altı belki üstünden daha iyi. Ama biz kendi kıt aklımıza, zanlarımıza ve heveslerimize kapıldığımız için hep hayat benim istediğim gibi olsun, hep benim düşündüğüm gibi olsun diye düşünüyoruz. Bence burada biraz düşünülmeli. Hayatı akışına bırakarak, elimizden gelen gayreti göstererek, altın üstünü hesap etmeden, aşırı plan yapmadan sadece yaşamalıyız. Biz yaşamayı kaçırıyoruz. Zanlarımızla, hesaplarımızla. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Zanlarına esir olmadığın, hayatla beraber aktığın, doya doya yaşadığın günler dilek ve temennisiyle. Kal sağlıkla.